Merhaba arkadaşlar, Falcı Bacı kanalıma hoş geldiniz. Neyse haliniz çıksın falımız. Bugün balık burçlarını yorumlayacağız. Büyük bir kısmet var. Yavaş olacak ama kaplumbağa çıkmış. Kaplumbağa yavaştır. Bu yolun sonunda yüklü bir deve bayağı bir kısmetli. Balık burcu bayanlar sanki bir ağız tartışması yaşamışlar. Bir bayan yüzünden. Sevdikleri birisiyle kavga etmişler. Sevdikleri insan buna sırt dönmüş ama bir bayan sayesinde araları düzelecek. Tabii bu biraz yavaş olacak. Aa, arkadaşlar çok güzel bir bayan çıktı burada. Çok zengin gözüküyor. Büyük kısmeti olan bir bayan bu. İki kişi bir muhabbetleri var. Bu sayede bu ay balık burçları çok güzel bir iş kuracaklar. Bu yüklü bir para da olabilir. Evet. Zorlu bir aşama bekliyor balık burçlarını bu ay. Tabii karantinadan dolayı biraz sıkıntıya girdik hepimiz de. Ama uzun bir uğraş sonucu bir bayanın desteğiyle bu ay sizin için bir mucize olacak. Maddi manevi tüm sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz sanki. Yolun başında bir horoz çıkmış bu kadar sıkıntının üstüne. Bir kişiyle bir ağız tartışması mı desem, böyle bir laf kavgası mı desem. Evet, yolun sonunda biraz uğraşlar sonucu bir tartışma yaşanacak. Ama bu çok uzun sürmeyecek. Sonradan düze çıkıyorsunuz arkadaşlar. Evet, balık burçları. Bu ay ikiyüzlülük çıkmış. Bir erkek var. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sanki kalbinizde olan birisi bu.
Size çok temiz gözüken birisi, vicdanlı gözüken birisi ama normalde böyle bir insan değil bu. Sizin üstünüze atıyor tüm sıkıntılarını. Siz bunu fark edeceksiniz. Tabii biraz zaman alacak. Dikkat etmeniz gerekiyor bu kişiye. Şimdi tabağımıza geçeceğiz. Tüm kalbinizle bir dilek tutun balık burçları. Evet. Biraz böyle karıştıralım. Oo. Evet, dileğiniz kabul olacak. Oo, bayağı bir yüreğinizde sıkıntı var ama yine burada da. İyice akıtalım, tüm sıkıntılar gitsin. Evet. Hamile bir bayan çıkmış tabağınızda. Bu bir müjde de olabilir. Haneden birisi de olabilir. Tabii çok güzel olduğu için hamilelik. Biz bunu müjdeyle de yorumluyoruz. Hanede çıktığı için sizden biri de olabilir. Siz de olabilirsiniz bu. Yüklü bir kısmet de olabilir. Aslında sıkıntıların hepsi aklınızda olan bir şey. Aklınızdan atarsanız sıkıntılar yüreğinizde bu kadar sıkılmaz. Her şey sizde bitiyor yani. Evet. Size bir misafir geliyor. Balık burcu arkadaşlarım, canlarım. Siz sıkıntılarınızı atıyorsunuz. Yani çok fazla sürmeyecek bu. Belki 2 vakte kadar diyeyim. Burada 2 var. Arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum ama akşam baktığım için kameram biraz da şey gösteriyor, karanlık gösteriyor ama akşam daha güzel bakıyorum. Evet, saçı yukarıdan toplu bir bayan. Evet, burada da çıkmış. Zaten fincanda da söylemiştim ben bunu size. Bu zengin bir bayan. Yani size kendini zengin gösteriyor. Aslında öyle değil.
Bekar olan balık burçları, bu ay size aşk doğuyor. Evet, evli olanlar çok güzel bir mutluluk oluyor. Evli olanlar da çok mutlu olacak bu ay. Bu ay sonu evet, kucak dolusu sevgiler geliyor size. Bekar olan balık burcu erkekleri, onlara da aynı şekilde. Tüm sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Diğer burçların yorumunu da yapacağım. Onu da atacağım en kısa zamanda. Şimdilik bu kadar. Herkese şans diliyorum. Bu ay hepiniz için güzellik olsun, şans olsun. Hepinize görüşmek dileğiyle.